Biz nereye gitsek Halime Şahin'i orada görüyoruz. Bugün de burada ne yapıyor acaba bir soralım.
Biz Sinop'un yöresel bir yemeğini yapıyoruz. Her ilçede farklı ismi var bunun.
Mamalika, malaka.
Mamalika, mamali, malak hamuru, kaşık kesmesi, gacırtma, gatamur, aklıma gelenler bunlar.
Peki neler var içinde? Hangi malzemeleri kullanıyorsunuz?
Un, su, tuz, tereyağlı, pekmezli, cevizli, sarımsaklı yoğurtlu, tamamen zevke kalmış. Buna da tereyağı dök.
Tabağı ver, tabak veren var mı?
Bugün de burada BOYABAT standında dağıtıyoruz isteyenlere. Kültürümüzü yaşatmak için gerçekten
Bu ebemizden dedemizden gelen meşhur ye- yemekler.
Kolay gelsin.
buradan Boyabat Federasyonu'na da teşekkür ediyoruz.
Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Bizler sizi tanıyoruz. Bir tanıyabilir miyiz efendim?
Kardeşim, sen hoş geldin özellikle İstanbul'a. Evet, Erfelek'in havasını getirdin. Güzel hava. Teşekkür ediyoruz. Bizi izleyen herkese şükranlarımı iletiyorum. Selamlarımı gönderiyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Sinop, biliyorsun ben Erfelek Himmetoğlu. İşte kırk iki yıllık hekimim. Sinoplu'nun ve ülkemin insanlarının sağlığı ilgileniyorum. Emrindeyim, yanında diye emrindeyim. Severek işimizi icra etmeye çalışıyoruz. Emekli olduk tabii, muayenehanede çalışıyoruz. Ee, ve sevenlerime, memleketimin insanlarına, ülkemin insanlarına sağlıklı, huzurlu, mutlu günler çocuk, çocuklarıyla beraber. İnşallah iki bin yirmi dört daha iyi olur. Şimdiden hayırlı seneler diliyorum. Bu Sinop'un güzelliklerini burada yaşatan değerli kardeşlerime, Sinop'u seven ve burayı teşrif eden diğer yöre insanlarına, derneklere, dernek yöneticilerine, şereflendiren hanımefendilere, beyefendilere de Sinoplu olarak şükranlarımı iletiyorum.
Çok teşekkür ederiz sevgili izleyenler. Sezai Öztürk hocama. Ee, o da bugün burada. Sinopları yalnız bırakmadı. Çok sağ olun efendim.
Et tırnaktan ayrılır mı? Nasıl yalnız bırakalım? Sinoplu nerede? Biz oradayız inşallah.
Çok sağ olun hocam.
Allah sağlık verdiği müddetçe Sinoplu'yla ayrılmak diye bir şey olamaz yani. Biz Sinop'un kendisiyiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Sinop biz, biz Sinop.
Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Nedret Apaydın. Doktor Nedret Apaydın. Ben Sinop Erfelekliyim. Aydınlar Köyü'nden, soyadım Apaydın. Doğma büyüme Bayrampaşalıyım İstanbul'da. Burada Bayrampaşa'da doğdum, büyüdüm, okudum. Ee, üniversite hocasıyım ama aynı zamanda bundan önce İçişleri Bakanlığı'nda, Milli Eğitim Bakanlığı'nda, Kültür Bakanlığı'nda çalıştım. Son olarak da İstanbul Kağıthane'de belediye başkan yardımcılığı yaptım. Ancak Bayrampaşa'da malumunuz yeni dönemde aday adaylığı müracaatımı yaptım. Biliyorsunuz İstanbul'da Sinoplu bir belediye başkan yok.
İşte bu yeni dönemde Sinop'ta bir belediye başkanı için birkaç ilçemizde aday adaylarımız var. İnşallah hepsi olur. Ama Bayrampaşa özelde çok güçlüyüz. Sinop ve Kastamonu da bizim hemen yanımızda. Benim yarı da anne tarafından da Kastamonu. Sinop'la Kastamonu birleştiğinde zaten önünde kimse duramıyor. İnşallah önümüzdeki dönemde Sayın Genel Başkanımızın kararıyla beraber adaylık netleştiğinde orada sahaya beraber çıkacağız. İstanbul için hayırlı olsun, Bayrampaşa için hayırlı olsun. Sinoplu'nun kararı net, adayı tek diyoruz.
Efendim tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.